Özetle Türkiye'yi böldürmeyiz. Ya her ne pahasına olursa olsun bak açıkça söyleyeyim. Asla müsaade etmeyiz. Yani olayların ucu bucağı olmaz. Yani tahmin tahvil edemeyecekleri şeyler olur. Kanun ve hukukla müsaade etmeyiz. Bunu bilecekler. Yani kimse öyle bir manyaklık yaptırmayız. Bundan geçsinler ama başka ne istiyorlarsa yapabilirler. O serbest. Ama buna müsaade etmeyiz. Yani İttihat-ı İslam yolunu kapayan bir şeyde ben e, çılgına dönerim. Aman ha. Hiç hoşlanmam öyle şeylerden. Ne yapacaklar? Vazgeçecekler. Ama diğer işte dostluktan bahset, sosyallerden bahset, pahalılıktan bahset, hepsini bahset kardeşim. Bu istediğini konuş ya, haklısın da yani. Doğru bir şey dediğimiz yok. Ama bu konuya müsaade etmeyiz. Kanunla, hukukla tepelerine bineriz.